Muhammet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition hakkında bilinmeyen şeyleri sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Kazanı böyle koyuyoruz arkadaşlar. İçini suyla dolduruyoruz. Ardından suyu mavi yapıyoruz, yapamıyoruz. Dokunun. Ardından yeşil yapıyoruz. Biraz daha suyla dolduralım. Yeşil yapıyoruz. Yeşil oluyor. Ardından sarı yapıyoruz. Sarı olur. İşte sarı diyorum. Ve ardından bot. Sarı yapalım suyu. Diyoruz. Sarı oluyor. Ve işte bak devam ediyoruz. Mantar koyuyor koyup ardından onu keserseniz ve mantar geliyor elinize ve böyle normal bir inek oluşur. Evet. Arkadaşlar şimdi ise kadın adamları idam edeceğiz. Ve diye bir ses çıkıyor ve şundaki tipe bak ya, vallahi Allah'ını. Şundaki tipe bak. Ağzı burnu yamulmuş. Evet, üçüncü şey. Köpekler muhtemelen spawnlanıyor. Yavru bir köpeğimiz oldu. Ardından elinize bir kemik alıp onu böyle ve ardından bu tarafa doğru giderseniz köpek aynen yanınıza gelecektir. Gördüğünüz gibi katman kayasının içinden bile mi spawnlanabiliyorlar. O kadar ki. Lan gelme lan, istemiyorum istemiyorum guys. Ve evet arkadaşlar, iskeleti böyle bir maden içine gelip durun bir. Evet arkadaşlar, böyle iskeleti doğurursanız ve iskelet sizin yanınıza yanına gelirse, gel lan, gel lan, lan niye gelmiyor bu? Lan. Evet, böyle yanınıza gelirse size ok atsa bile bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi bu madenlerde kullanabilirsiniz. Bunu siz şöyle gelir işini bitirirsiniz. Aa baksana, tavuk bacağı gibi olmuş lan. Çok kötü ha. Şöyle. Vay.
Neyse. Evet arkadaşlar. Kediyi böyle balıkla ee, durun bir dakika. Arkadaşlar, bunu da şöyle açıklayayım, olmadı. Arkadaşlar, bu kedi, bunlara balık verdiğinizde kedi olurlar. Evcilleşirler yani. Evet. Ee, bugünkü videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Hello.
Like, like ve yorum atmayı unutmayın.